Gel Pişo gel. Piş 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 piş. Ha, kedi bulduk. Ne oldu? Hadi hadi kediyi gel sevelim. Gel sevelim kediyi. Piş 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 piş. Gel gel Pişo gel. Piş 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 piş. Gel Cihangir. Hadi çık. Hadi çık bakalım. Piş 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 piş. Gitme. Gitme kedi. Seni seveceğiz, dur.
Gidemedim.
Dur.
Gidemedim.
Nereye gitmedi bu ya? Nereye gitmedi?
Ama hadi sen için.
Tamam, abi çıktı. Mehmet abin de çıktı. Mehmet, sen çıktın mı?
Evet.
Mehmet mi kedi çok seviyor, sen mi?
Hadi çık. Hadi çık.
Bak bak, orada arkadaş var, arkadaş arkadaş.
Aa, kaçtı kaçtı kaçtı. Ben bunu ne istiyorum?
Hayır, gel. Hadi çatıya çıkma yok, gel.
Tamam.
Aa, yanmış yanmış, altı yanmış.
Hakan temizledi de ocak yanıyordu.
Yanmış. Yanmış, baksana. Kim yapmış bunu? Oo, hindiyi pişireceğiz burada. Hindiyi burada pişirelim mi? Nasıl yanıyor gördün mü? Oo. Hindiyi kazana koyalım, tamam mı?
Lan! Lan! Hayır!
Nereye gitti bu hindi ya? Gel seni pişireceğiz, gel. Hindi gel. Hadi gel oturalım gel. Gel oturalım gel, hadi gel. Gel yanıma gel hadi. Hadi gel oturalım.
Biraz daha ne
Aa, geldi bak, hindi geldi.
Ha?
Böyle sıcak sudan ben başta normal mi olacaksınız ki?
Yok, üstüne kaçar.
Suyu ondan sonra. Cihangir. Bak kanatlarını alalım mı? Evde bir şey yaparız ha? Bunun kanatları nasıl kopuyor acaba? Bu kanatlarını alalım mı?
Oo, tamam.
He, Kızılderili yaparız seni, tamam mı?
Bak.
Bak kanat tüy tüy.
Çıkartma çıkartma.
Niye?
Ama yağmur.
Tüy bu, tüy tüy. Bak.
Sakın.
Bak.
Sakın bir şey yapma.
Hayır, bir şey yapmıyorum ona. <laughs> Nur içinde yatsın.
Sakın bir şey yapma.
Eceliyle öldü, ne yapalım oğlum? Toprağı bol olsun. İyi de yeri olsun.
Sakın bir şey yapma.
Tamam, yapmayacağım. He, sakın bir şey yapma diyor. Zaten ölmüş.
Kellesi kesilmiş, daha ne yapacak?